B M W mi Mercedes mi?
Çok düşünülecek bir soru değil bence. Net Mercedes abi. Net bir şekilde cevap vereyim buna. B M W bizim gençliğimizin yüzde doksanının hayali. Ama bu yüzde doksanın yüzde kaçı bu araçları sağlıklı kullanıyor? Bence çok düşük bir yüzdesi. B M W'nin direksiyonunda oturan yüzde doksanının ilk önce yaptığı şey el freni nerede? Direksiyon solda. Kırdık, vurduk, yanladık abi. Sonra ustaya gittiğimizde ustamız bize işte şu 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 arızaları var. Kaç para abi totalde? yüz elli bin lira. Abi ben yüz elliye bunu yaptıracağım ama ben bu arabayı satarım ya. E, ilana giriyor sarı siteye. Kusursuz, T R'de tek, emsalsiz, bas kafayı, koy jantı bir buçuk milyon. Adam alıyor arabayı. Sonra usta ben bu arabayı yeni aldım. Bir tamira bir bakım yapalım. Bir çıkıyor usta bu sefer iki yüz bin lira, yüz elli bin lira masraf. O da satıyor vesaire. Elden ele feleğin çemberinden geçiyor. Ama Mercedes'e binen adam öyle değil. Mercedes'e binen adam daha ağır, daha oturaklı. Aracını seviyor, kendine değer veriyor, bakımlarını aksatmıyor. Satın alındığında illaki sonrasında yapılacak bakımı eksiği gediği vardır ama bence B M W kadar değildir. O yüzden kesinlikle Mercedes.
Abi ben F otuzda caddede piyasa yapmak istiyorum.
Yap. Gülü seven dikenine katlanır abi. Önce caddeye gidersin, sonra servise gidersin. Bir şey olmaz. Çay var mı?